Haydi Yasemin. Yapacaksın kızım.
Yasemin verdi mi?
Yapacaksın.
Tek atış.
Vur artık ona, vur. Pardon. Dikkat et.
Kontrol. Doğru düzgün at.
Haydi Yasemin. Al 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 onu da. Soldan doğru.
Erdi düzgün at, düzgün, düzgün at.
Evet. Şimdi
O duyuyor beni, duyuyor.
Durum hala aynı. Her ikisinin de bir başarılı atışı var.
Ya o beni duyuyor, sen bana bırak.
İkinciyi arıyoruz. Yasemin yaklaştı.
Sakin at, sokacaksın.
Yine çok yaklaştı ama olmadı. Erdi de yaklaştı, Yasemin kazandı.
İşte bu.
Ya kızlar çok ses çıkartıyorsunuz ya.
Avantaj bir kez daha kızlar takımına geçti.
Çok bağırıyorsunuz ya.
Kızlar takımı üç oldu, erkekler takımı iki.
Haydi Yasu.
Erdi düzgün at, düzgün, düzgün at.
Erdi de yaklaştı, Yasemin kazandı.
Böyle bir sürü tiz ses
Bir tanesini, bir tanesini üç adımda soktun.
İşte onu bir kere demiştik ya.
Kulağını tıka.
çekilmiyor ya harbiden.
Ne diyorsun?
Kulağını tıkasın, çok ses geliyormuş ya.
Tamam.
Sana demiyorum ya, sen sus.
Falan böyle.
Bak oyunu alamadın, sus otur orada. Allah.
Çok fazla bak sesin çıkmaya başladı ha.
Ne yapacaksın?
Semt oturuşu bak, bu tam semt oturuşu.
Ben diyorum ben.
Tamam susun.
Helal olsun be kızım.
Abartmayın. Tamam.
Berna Keklikleri bench'te yalnız bırakmayın. Şş. Serenay.
Kimseye ihtiyacım yok.
Seni karşına alanı karşıma alırım.
Senin karşına alan ben de karşıma alırım.
Seni karalayanı karalarım.
Seni karalayanı karalarım.
Seni ağlatanı ağlatırım.
Seni ağlatanı ben ağlatırım.
Evet arkadaşlar, haftanın ikinci eleme oyununda şu anda avantaj kızlar takımında, durum üç iki. beşe varan takım kazanacak. Bu sefer üçlüleri bekliyoruz. İlk turda oynamayanlar bu turda oynayacaklar arkadaşlar. Kızlar takımına soruyorum. Bu turda hangi üçlü var? Berna Keklikler, Berna Kes ve Filiz oynuyorlar. Sizden arkadaşlar kimler oynuyor? Ege, Erdi ve Ramazan oynuyorlar. Şu anda avantaj kızlar takımında, durum üç iki. Sıradaki karşılaşma Berna Keklikler Ege'ye karşı. Hazır, başla.
Hadi Ege. Atamıyor. Atamıyor.
Haftanın ikinci eleme oyununda karşılaşmalar devam ediyor.
Atamaz.
Berna Keklikler Ege'ye karşı. İki başarılı atış arıyoruz, henüz yok.
Tamam hadi. Süpersin Ege. Süpersin Ege. Süpersin. Batı Berlin. Hadi. Hadi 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 hadi.
Hadi Berna sen de.
Berna mı Ege mi?
Nine Nine Berna nine.
Nine.
Sen de.
Hadi kızım atamıyor da. Attın.
Nine, nine.
Hadi Berna.
Demir çubuğun yüzde yüzünün nalın içerisinde olması gerekiyor.
Sen de Berna.
Bir kez daha hatırlatıyorum.
Nine Davut, nine.
Nefes al, düşür. Konsantre.
İnanılmaz heyecanlı bir mücadele izliyoruz.
İşte bu, işte bu. Böyle böyle git.
Heyecanlı.
Berna yaklaştı. Bakalım tamamlayabilecek mi?
O atamıyor, sen sakin ol.
Sen çok atabiliyorsun da.
Tamam işte bu. Böyle böyle, böyle böyle gel.
Çok biliyorsun.
Aa, bir.
Ege'nin bir başarılı atışı oldu. Avantaj Ege'de.
Hadi Berna hızlan biraz.
Avantaj Ege'de. Tek atışa ihtiyacı kaldı. Berna'nın iki. Ege yaklaştı, olmadı.
Berna yetişeceksin hadi.
Berna, nine, nine. Nine Beckenbauer.
Durum hala aynı. Avantaj Ege'de.
Bak bak bak, klasa bak, klasa bak. Neler yaptı bak, önünü açtı, nalın önünü açtı bak. Abi adam şov için yaratılmış ya. Bu adam şov abi, bu adamın işi.
Ege'nin bir başarılı atışı var. İkinciyi de yaparsa takımına bir puan kazandıracak. Berna'nın iki atışa ihtiyacı var hala.
Hadi Berna.
Berna'nın da artık bir başarılı atışı var. Tek atış.
Hadi kızım hadi. Yakaladın hadi.
Berna mı Ege mi? Atan kazanacak.
Hadi bir daha.
Berna mı Ege mi?
Hadi Ege at artık.
Hadi kızım.
Atamıyor, atamıyor, rahat ol. Atamıyor. Nine Berna, nine Davut. Nine.
Ve karşılaşma devam ediyor. Berna kazandı.
Oh be.
Şaka gibi ya.
Of.
Berna kazandı. Kızlar takımı dört oldu.
Nasıl istemiyorsanız olmuyor.
Erkekler takımı iki.
Ah sabır. Sabır selam sabır.
Bence de.
Sabır.
Versin sana.
Ya.
Hadi Berna. Hadi.
Berna kazandı.
Nasıl istemiyorsanız Olmuyor. Ektiğinizi biçersiniz.
Boş boş konuşma.
Sana konuşmuyorum ben bu arada.
Bana konuşuyorsun.
Hayır, karşı tarafa söyledim.
Böyle böyle yapıyorum. Şey yapıyorsun.
Ne yapayım, bana dün sahte dedikten sonra el mi çekeceğini zannediyorsun?
Ee, öyle aynen. Hadi hadi şey yapma. Boş yapma.
Neyse sağlık olsun ya, yapacak bir şey yok. Ben çünkü senin, kusura bakma ben biraz sana ben de tepki verdim çünkü çok alıştırdım bizi artık üçte iki atmaya, üçte üç atmaya. Yani bu tüm dünyayı şu anda inanılmaz bir konsantre kaldı. Tüm dünya şaşkın. Arada bir demek ki Ege bile olabiliyormuş, Ege bile olabiliyormuş oyunlarda.
Haftanın ikinci eleme oyununda çok kritik bir karşılaşma başlıyor. Ramazan'ın kendisi ve takımı için kazanmaktan başka çaresi yok. Eğer Filiz kazanırsa bu son karşılaşma olacak ve haftanın ikinci eleme oyununun galibi kızlar takımı olacak. Filiz Ramazan'a karşı hazır.
Ben çünkü senin, kusura bakma ben biraz sana ben de tepki verdim çünkü çok alıştırdım bizi artık üçte iki atmaya, üçte üç atmaya. Yani bu tüm dünyayı şu anda inanılmaz bir konsantre kaldı. Tüm dünya şaşkın. Arada bir demek ki Ege bile olabiliyormuş, Ege bile olabiliyormuş oyunlarda.
Haftanın ikinci eleme oyununda çok kritik bir karşılaşma başlıyor. Ramazan'ın kendisi ve takımı için kazanmaktan başka çaresi yok. Eğer Filiz kazanırsa bu son karşılaşma olacak ve haftanın ikinci eleme oyununun galibi kızlar takımı olacak. Filiz Ramazan'a karşı hazır. Başla. Evet, kritik bir karşılaşma. İki başarılı atış arıyoruz.
Hadi vurdun onu.
Atışlar başladı. Avantaj Filiz'de.
Hadi şimdi olacak kızım.
Filiz'in bir başarılı atışı oldu. Ramazan henüz yok.
Haydi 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 haydi.
Filiz'in tek atışa ihtiyacı kaldı.
Olsun Filiz gel.
Ramazan yaklaşmıştı ama olmadı.
Hadi kızım olacak şimdi.
Avantaj Filiz'de.
Direğe doğru biraz ilk atışların gibi.
Atışlar devam ediyor.
Hadi Filiz hadi kızım.
Çok kritik bir karşılaşma.
Hadi avantajlısın. Ah. Hadi kızım hızlan şimdi hızlan.
Ramazan'ın da bir başarılı atışı oldu. Filiz'in avantajı ortadan kalktı.
Hadi Filiz hızlan.
Tek atış. Filiz mi Ramazan mı?
Hadi Filiz.
Karşılaşma tek atışa kaldı.
Yok onda! Yok onda!
Atan kazanacak. Eğer bu Filiz olursa son karşılaşma olacak.
Hadi kızım solundan biraz vurdur olacak şimdi.
Ramazan kazandı.
Benim de almam lazım.
Kızlar takımı dört, erkekler takımı üç oldu.
Gene sakatladık kendimizi ya.
Hadi vurdur onu. Bravo.
Yok onda, yok onda, yok onda, yok!
Ramazan kazandı.
Ya.
Kes. Hı hı. Kimde sen? O zaman sen de hadi.
Sen nasıl becerdin kral ya?
Kutuyu yine görmüyor.
Sefer, oba ne ettin ya?
Anlamadım ya. Ha bu ne içten oldu ya?
Ramo nasıl yaptın? Şura kötü olmuş ya. Dur bakayım. Çok kötü olmuş ya.
Dizim zaten hareket edecek.
Ayağı şimdi, şimdi nereye vuracaksın? Bir yer kaldı mı?
Erdi'nin kendisi ve takımı için kazanmaktan başka şansı yok. Eğer Berna Kes kazanırsa bu son karşılaşma olacak ve oyunun galibi kızlar takımı olacak. Berna Kes Erdi'ye karşı. Hazır. Başla. Evet, yine kritik bir karşılaşma. İki başarılı atış arıyoruz. Avantaj Berna'da, bir başarılı atış oldu. Karşılaşmanın henüz başında. Berna yaklaştı. Berna henüz olmadı.
Sağ, sağ köşeye vurdu. Sağ köşeye vurdu.
Berna kaçırdı.
Berna çok yaklaştı ama olmadı.
Sağa doğru, sağa doğru. Tamam tamam tamam.
Berna kaçırdı.
Avantaj Berna'da.
Berna sol köşeye at. Sol köşeye hızlı at.
Tek atışa ihtiyacı kaldı. Erdi'nin iki.
Kaçırdı, evet çıkarttı.
Neyse neyse tamam. Hadi kızım avantajlısın, sakin at.
Hep sakin.
Haftanın ikinci eleme oyununda çok kritik bir karşılaşma izliyoruz. Berna Kes Erdi'ye karşı avantaj Berna'da.
Atamıyor, hep sakin. Atamıyor. Sakin.
Hadi Berna. Avantajlısın Berna, hadi. Hadi sen de.
Berna'nın tek atışa ihtiyacı kaldı.
Berna'nın el düzeni bozuldu. İşlemez işleri.
Erdi'nin iki başarılı atışa ihtiyacı var.
Yoruldu, eller titriyor.
Berna kazandı. Haftanın ikinci eleme oyununun galibi beş üçlük skorla kızlar takımı oldu.
Bir, iki, üç, kızlar!
Berna kazandı.
Ben Erdi'yle.
Bayağı siz <laughs> kutlama yapsaydınız orada Erdi'yle.
Erdi bayağı sevindi. Şaşırdı bence.
Evet arkadaşlar, haftanın ikinci eleme oyununun galibi beş üçlük skorla kızlar takımı oldu. Tebrik ediyoruz. Haftalık eleme tablosunda sizin de bir puanınız oldu. Artık beraberlik var. Her iki takımın da bir puanı var. Yarın eşitlik bozulacak. Evet, kızlar takımı. Berna Kes iki puan kazandırdın takımına. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Önce neler söylemek istersin galibiyetle ilgili?
Ya bir bir yapmak gerçekten çok güzel. Çünkü beş sıfırdı dün. Arkadaşlarıma da motive oldu zaten. Uzun zamandır bu oyunu alamıyorduk biz. Bugün aldık, çok mutluyum. Takım arkadaşlarım elinden gelen her şeyi yaptılar. Onları tebrik ediyorum. Karşı tarafı da tebrik ediyorum.
Güzel. Takımın starı sensin. En çok puanı sen kazandırdın. Sana bir iyi bir de zor bir haberim var. Bak kötü demiyorum. İyi haber, yarın sabah kesinlikle araba turuna çıkıyorsun.
Evet.
Zor haber ise şu. Yasemin, Gizem ve Berna Keklikler de takıma birer puan kazandırdı. Araba turuna çıkacak ikinci yarışmacıyı sen belirleyeceksin.
Yüzde yüz mü? Ben belirlemesem olmuyor mu?
Olmuyor. Kura da çekmeyeceksiniz. Sen belirleyeceksin. Zor haber de bu. Gelelim erkekler takımına. Ramazan iki puan kazandırdın. Tebrik ederim ama yetmedi. Neler söyleyeceksin?
Abi iki puan kazandık. Her oyunda da bir bacağı bıraktık. İki bacağı bıraktık. Allah'tan üçüncü oyunu alamadık gibi bir şey de üçüncü alsak kola mı sıra gelecekti bilmiyorum. Yani dediğim gibi sayı almak için feda edeceksek bacağımızı da feda ederiz. Olmadı, bugün denedik. Elimizden geleni yaptık. Yarınki oyunu şimdi e, düşüneceğiz. Onu almaya çalışacağız bakalım. iki bir yapmaya çalışacağız.
Peki yarın iyi olan kazansın diyelim arkadaşlar. Şu anda haftalık eleme tablosunda bir birsiniz. Yarın eşitlik bozulacak. Yine bir puan değerinde haftanın üçüncü eleme oyununda burada olacağız arkadaşlar. Oynadığınız için çok çok teşekkür ederim. Her iki takım da gözaltı evine geçebilir. Sağ olun.